Gol Var mı ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Hikmet'le birlikte birinci Lig programımızdayız bugün. Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Ben de iyiyim. Ee, sana Manisa Futbol Kulübü Samsunspor maçını sorarak başlamak istiyorum ama Samsunsporlu taraftarlara teşekkür ediyoruz kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden ötürü. Yorumlar bizi oldukça mutlu ediyor diyerek e, bu maç için topu sana atmak istiyorum. Samsunspor ligin lideri şu an e, averaj farkıyla kırk bir puanla lider. Manisa Futbol Kulübü maçında üç puan alırlar mı?
Şimdi Samsunspor'un yükselişi böyle bir günde olmadı. Ee, Samsunspor sezon başından beri gerek aldıklarıyla gerek almadıklarıyla, kadro dışı bıraktığı isimlerle onların yerine koyduğu oyuncularla, genç oyuncuları kadroya adapte etmeye çalışan hocasıyla bu noktaya adım adım geldiler en başta. Hüseyin Hoca'yı ayrı olarak tebrik etmek lazım. Şimdi Samsunspor sezon başında bu ligin kağıt üstündeki transferler anlamında işte her ne kadar ilk üçüne giriyor olsa da sahadaki oyun anlayışı olarak kimsenin şampiyon adayı olarak görmediği bir takımda. En başta bunu söylemek lazım. Şimdi birkaç tane saha dışı unsura da temas etmek istiyorum. Ee, geçen hafta ben Samsun'daydım. Fırsatım olmadı ama bir sonraki gidişimde özel olarak Samsunspor'un tesislerini gezmek istiyorum. Çünkü ülkeden, ülke çapının çok üstünde yatırımlar yapıldığı söyleniyor. Bana güzel şeyler anlatıldı bu noktada. Ülkede futbol kültürü yerleşik olan kulüplerden bir tanesi de Samsunspor'dur. Mesela iki üç tane farklı il sayılabilir. Futbol kültürü olan, oyuncu yetiştiren, işte Serkan Aykut'ları, Celil'leri vesaireleri hepsini bir arada piyasaya sürebilmiş bir vilayet Samsun. Samsunspor'da bu kültür var ve şimdi yapılan hamlelere ve hocanın saha içerisindeki dokunuşlarına baktığım zaman özgüveni yüksek bir şekilde emin adımlarla doğru oyunu yeteri kadar oynayarak Süper Lig'e gitme hedefinin içerisinde çok iddialı olduklarını gördüm. Şimdi saha içi tarafına geçelim. Samsunspor genel itibariyle üçlü beşli dönüşümünü çok doğru uygulayan bir takım. Bu çok kolay bir şey değildir. Çok fazla tekrar gerektirir. Yani buradan da şunu anlıyoruz. Hüseyin Hoca hafta içerisinde demek ki durdurak bilmeden devamlı çalışıyor. Zeki'yi sağ stoperde görevlendirdiği pozisyonlarda Ali Kaan'ı öne gönderip Zeki'yi bek gibi konumlandırıp arka tarafına tedbir almaya gerek kalmadan sadece iki stoperle savunabildiklerini görüyoruz. Bu çok kolay başarılabilir bir şey değildir. Normalde savunma görevleriyle ön planda olan Osman'ın bu hafta oynanan maçta mesela sık sık Erzurumspor ceza sahasına koşu attığını gördük. Bunlar ekstra çalışmalar sonucu yapılabilecek şeylerdir. Neden? Savunmalar genelde ön alana tedbir alırlar. Biz hep Samsunspor'un ileri ucundan bahsediyoruz. İşte Tankesi, Laura'sı, öbür tarafta Fofana'sı. Üçünün de bitirici olduğunu, üçünün de çok tehlikeli olduğunu falan.
Şimdi bunlara tedbir aldığınız zaman ikinci plana geçmeniz gerekiyor. Arkadan sokacağınız ekstra oyuncular, kanat beklerin konumlanacağı pozisyonlar vesaire. Şimdi Samsunspor bunları başarıyla uyguladı. Erzurumspor maçını ben ilk yarıda kopmasını bekliyordum bu arada. Geçen hafta da söylemiştim. İlk yarıda kopmadı fakat işte penaltı verildi, sonra iptal edildi. O birazcık tartışmalı. Gol neden verilmedi onu anlayamadım ben mesela. İşte beline sarılmıştı rakip oyuncu Alim'in. Hani burada takımlar arası şey yapmak istemiyorum. Ayrıcalıklı olarak değerlendiriyormuş gibi görünmek istemiyorum. Öyle de düşünmüyorum zaten ama şimdi hakemler bu tip pozisyonlarda daha playoff sürecine girilmeden bu kadar maçın önüne çıkıyorlarsa e, biz sene sonunda ne yapacağız?
Dikkatini çekti.
Hakem konusunu çok fazla konuşmayı tercih etmeyen birisi olarak beni bile rahatsız ediyor şimdi bazı verilen kararlar. Şimdi bugünkü maçlarda yapılan o panik kararlarını sezon sonunda daha farklı şekillerde görme ihtimali beni ürkütüyor. Hani bu noktada birazcık stabil ve standartize edilmiş hakem kararları görmek istiyorum ben.
Ve sonuca direkt
İşte bir şey orta sahada faulse ceza sahası içerisinde penaltıdır. Bu çok standart, çok basit bir şey. İşte penaltı gibi penaltı olmalı işte. Yok biraz daha sert olmalıydı. Şiddeti düşüktü ya da şiddeti çok fazlaydı. Şiddet ifadesi bu noktada önemli değil. Faul mü değil mi? Çok basit aslında. Biz inceltiyoruz bunları.
yani burada üç puana mal olan şey playoff'larda bir takımın e, lige çıkmasının önüne geçecek.
Bir sezonlu
O bir sezonunu belki de heba edecek bir sonuç olacak. Bu yüzden hakemlerin ekstra dikkatli olmaları gerekiyor.
hep söylüyoruz, standart lazım. Sadece standart. Yani maçın birinci dakikasıyla yüzüncü dakikası arasında karar farklılıkları olmamalı. Orta sahayla ceza sahası içerisinde de karar farklılığı olmamalı. Bir şarj rakibin dengesini bozuyorsa, nizami değilse gayri nizamidir. Bu da fauldür. Faul ceza sahası içinde yapılırsa da penaltıdır. Bu kadar basit.
Peki o zaman maça geri dönmek istiyorum. Manisa Futbol Kulübü Samsunspor maçında üç puanı alan taraf Samsunspor olur mu?
Şimdi Manisa Futbol Kulübü Samsunspor açısından zorlu bir rakip en başta. Manisa kompakt kalabilen bir takım. Samsun mesela diğer takımları ön alanda konumlanmışken yakalayabiliyor. İşte savunma geriye yaslandığında ofansif orta saha pozisyonunda onları delebiliyor. Kompakt kalan Manisa Futbol Kulübü Samsun'a problem çıkartabilir. Ben Samsun'u yine avantajlı görüyorum ama Manisa Futbol Kulübü'nde artı olan, diğer kulüplerde olmayan bir şey var. Ayberk Karapo. Yaşının çok üstünde konumlanma becerisi olan, hamle zamanlaması ve sezgisi üst düzey olan, bence buradan direkt Avrupa'ya gidecek olan bir oyuncu. Ligin en kaliteli net stoperidir. Ayberk aldığı pozisyonlanma sebebiyle arkadaşlarının birçok hatasını o kadar doğru telafi ediyor ki şey diyemiyorum mesela. Erzurumspor maçında Tanke, Laura ve Fofana'nın tamamıyla oyunu domine edeceğini düşünüyordum ama Manisa Futbol Kulübü karşısında bu kadar rahat bunu söyleyemiyorum. Bunun da sebebi Ayberk'tir.
Ayberk'in varlığı.
O zaman bir diğer maç olan Eyüpspor Bodrumspor maçına geçmek istiyorum. Eyüpspor çok uzun bir süre liderliğini e, sürdürmüştü ligde ama şu anda Samsunspor e, lider durumda. E, Eyüp'ün bu maçtan üç puanla ayrılacağını düşünüyor musun? Rakip de Bodrumspor, o da arkadan takibe devam ediyor.
Evet. Eyüpspor'un düşüş sürecini daha öncesinden tahmin etmiştik. Zaten sezon başından beri söylediğimiz şey Eyüpspor bireysel yeteneklerin oyunu çözmesine çok odaklı bir takım. Çok fazla bireysel inisiyatif alınmasına gerek duyan bir sistematikleri var. E, bu sistem midir, sistemsizlik midir tartışması değil. Bazı takımlar e, teknik direktör takımıdır. Çıkar isimlerini bilmediğiniz futbolcular size futbol dersi verirler. Eyüpspor öyle değil. Yıldızlarla bezeli bir kadro.
Futbolcu takımı.
Tabii şimdi on beş tane üst düzey ismin içerisinden bir on bir oluşturup bir amaca onlara inandırmak, o amaç doğrultusunda onları görevlendirmek, oyunun çeşitli kesitlerinde işte şunu oynayacaksın, bunu oynayacaksın demek çok kolay değil.
Hiç kolay değil.
Şimdi Eyüpspor'un temel yaşadığı sıkıntıları ligde işleyebilecek üç dört tane takım var. En iyisi Samsunspor'du. Arkasından başka kim var derseniz Bodrumspor denebilir. Neden Bodrumspor? Bodrumspor'un hücum setleri çok makul, mantıklı ve rakibin zayıf noktalarına temas edebilecek şekilde. Bodrumspor'un işleyebileceği şurada iki tane kocaman koridor var. Ömer Bayram sol tarafta, Murat Uçar sağ tarafta. Bek gibi değil, kanat bek gibi. Hatta bazı zamanlar açık gibi konumlanan oyuncular. Uğur'un maç içerisindeki yüz ifadelerini o zoom yapıldığı zaman seyrederseniz maç içerisinde ne kadar fazla ekstra sorumluluk almak zorunda olduğunu yüz ifadesinden okuyabilirsiniz. Şimdi önünüzde bu tip beklerle oynayan bir rakip varsa bunları önce üstünüze çekersiniz. İkinci bölgede bunları önce bir sindirip orada bir set oluşturup çabuk çıkmaya çalışırsınız. Bodrumspor'un da bu noktada yapabileceği temel hatalardan bir tanesi geçen iki maçta olduğu gibi oyunu geride kabul etmeye çalışmak. Bodrumspor savunması ceza sahası çizgisine ne kadar yaklaşırsa hata yapma potansiyeli o kadar artan bir takım. Savunmayı biraz daha ön alanda konumlandırıp da şu şekilde bir yerleşim sağladıkları sürece Eyüpspor'un Bodrumspor'a galip gelebilme ihtimali yok. Bu tamamıyla işte şapkadan tavşan çıkarmaya kalır iş bu noktada. Ya Bodrum galip gelmek istiyorum derse geride savunmaması lazım. Kompakt bir şekilde kalması lazım. Takım boyunu kısa tutup kenarları üçüncü bölgede ama işte ikinci bölgeden çıkarken direkt kenarlara top atarsanız o zaman rakibe toparlanma fırsatı veriyorsunuz. Merkezden oyunu yürütüp üçüncü bölgedeyken kanatlara dönmesi, ondan sonra ceza sahası içini görmesi lazım. Eyüpspor'un inanılmaz zorlandığı pozisyonlar bunlar. İşte topla geliyorsunuz, merkezde rakiple karşılaştınız. Sinan inanılmaz yoruluyor. altmış dakikada Sinan'ın şarjı bitiyor. O kadar fazla boşluk kapatmak zorunda kalıyor ki savunmanın önündeki oyuncu gibi görünüyor Sinan ama savunmanın arasında gibi bekin arkasını kapatan adam her tarafa Sinan koşuyor.
Süpürüyor orayı da.
Merkezden geldiniz, ceza yayı civarına yaklaştığınızda kanatlara döndüğünüzde Eyüpspor'un burada yapabileceği bir şey kalmıyor. Yani mesele bütün takımlar için Süper Lig dahil bahsettiğimiz üzere rakip savunmanın yüzünü kendi kalesine döndürmek. Eyüpspor'a bunu yapabilmek diğer takımlardan daha basit. Doğru set ve doğru kurguyla sahada yer alırsanız Ben Eyüpspor'un puan alma olasılığı yok demiyorum. Hani vardır elbette. Birisi çıkar otuz metreden bir gol atar ya da bir frikikten enteresan bir gol bulur. Ama Bodrumspor'un işleme potansiyeli yüksek problemlerinden dolayı Bodrum'u avantajlı görüyorum.
Ee, teşekkür ederim aktardıkların için. Eklemek istediğim bir şey yoksa kapatalım.
Samsunspor taraftarına özel olarak teşekkür ediyorum. Ben Samsunspor'un bu şekilde seyrini sürdürdüğü sürece programlarda en fazla bahsedilmesi gereken takım olacağını düşünüyorum. Yukarıdaki linki tıklayarak uygulamamızı indirebilir. Maçlardan, son dakikalardan, transferlerden haberdar olabilirsiniz. Çeşitli istatistik veriler mevcuttur. Aynı zamanda programlarımızın kısa linkleri de orada mevcuttur. Tavsiye ederim.
Bir sonraki hafta birinci Lig'in yeni bölümünde görüşmek üzere.